Mino'nun sihirli bir fırçası vardır ve bir sabah uyandığında tüm renklerin kaybolduğunu fark eder. Gökyüzü gri, çiçekler solgun, her şey renksizdir. Mino renkleri geri getirmek için orman perisini ziyaret eder. Peri ona renklerin geri gelmesi için üç iyilik yapması gerektiğini söyler. Mino bir kuşa yuvasını bulmasında yardım eder, yağmurdan kaçan bir tavşana yapraklardan çatı yapar ve düşen bir elmanın kurtlu çekirdeğini toprağa ekip yeni bir ağaç olmasına yardım eder. Üç iyilik tamamlandığında Mino'nun fırçası parlar ve tüm renkler geri döner. Peri, gerçek renkler iyilikte saklıdır der. Kayıp Uykucu Yıldız. Bir zamanlar gökyüzü krallığında diğer yıldızlardan biraz daha küçük ama çok parlak bir yıldız vardı. Uykucu Yıldız. Her gece çocukların rüyalarını aydınlatırdı. Ama bir akşam Uykucu Yıldız çok esnedi. Öyle bir esnedi ki gökyüzünden kayıp pamuk bulut ormanına düştü. Ormana düşen ışığı gören minik tavşan Lapi hemen yanına koştu. "Merhaba küçük yıldız, seni yerine geri götürelim," dedi. Lapi, kaplumbağa kabuğu ve serçecik hep birlikte yıldızı usulca taşıdılar. Yolda yıldızı korumak için şarkılar söylediler. Bulutların arasında zıpladılar. Sonunda gökyüzüne ulaştıklarında rüzgar hafifçe esti ve uykucu yıldız kendi yerine yükseldi. Geri dönerken kocaman bir parlama yaptı ve herkese teşekkür etti. O günden sonra uykucu yıldız geceleri parladığında Lapi ve arkadaşlarına göz kırpmayı hiç unutmadı. Pofuduk, Bulut ve Kayıp Gökkuşağı. Bir zamanlar gökyüzünde Pofuduk adında minicik, bembeyaz bir bulut yaşarmış. Pofuduk oyun oynamayı çok severmiş ama bir sabah uyandığında gökyüzünde bir şeyin eksik olduğunu fark etmiş. Gökkuşağı kaybolmuş. Pofuduk hemen aramaya başlamış. İlk önce güneşe gitmiş. "Güneş, gökkuşağını gördün mü?" diye sormuş. Güneş gülümsemiş. "Belki rüzgara sor." Pofuduk rüzgarın peşinden gitmiş. Rüzgar hafifçe esmiş. "Onu en son dağların arkasına doğru uçarken gördüm." Pofuduk dağlara varınca küçük bir hıçkırık sesi duymuş. Kayaların arasında gökkuşağı oturmuş, üzgün üzgün bakıyormuş. "Renklerim yoruldu, parlayacak gücüm kalmadı," demiş. Pofuduk hemen yardım etmiş. Üzerindeki beyaz yumuşacık pamuklardan birazını gökkuşağına üflemiş. Renkler bir anda canlanmış, kırmızı parlamış, mavi dans etmiş, sarı gülümsemiş. Gökkuşağı sevinçle göğe yükselmiş. "Teşekkür ederim Pofuduk," demiş. O günden sonra ne zaman biri üzülse gökte bir gökkuşağı belirir, Pofuduk'un sevgisini hatırlatırmış.
Mırmır'ın kayıp tüyü. Bir zamanlar küçük bir kasabada Mırmır adında yumuşacık, sarı bir kedi yaşarmış. Mırmır her sabah güneşle birlikte uyanır, pencereden dışarı bakıp kuşlara selam verirmiş. Bir gün Mırmır fark etmiş ki kuyruğundaki en parlak altın rengi tüyü kaybolmuş. "Ah, parlak tüyüm olmadan nasıl ışıldarım?" diye miyavlamış. Hemen aramaya başlamış. İlk önce bahçedeki salıncağın altına bakmış, yok. Ardından minik serçeye sormuş. "Serçecik, altın tüyümü gördün mü?" Serçecik kanadını çırpmış. "Ben görmedim ama rüzgar gördüyse oradadır." Mırmır rüzgarın sesini takip etmiş ve sonunda büyük ceviz ağacının dallarında tüyünü bulmuş. Meğer tüy rüzgarla birlikte dans edip dallara takılmış. Mırmır tüyünü almış, kuyruğuna yerleştirmiş ve yeniden ışıl ışıl olmuş. "Bazen kaybettiklerimizi bulmak için sadece biraz sabır ve merak gerekir," demiş gülümseyerek. Mino'nun sihirli bir fırçası vardır ve bir sabah uyandığında tüm renklerin kaybolduğunu fark eder. Gökyüzü gri, çiçekler solgun, her şey renksizdir. Mino renkleri geri getirmek için orman perisini ziyaret eder. Peri ona renklerin geri gelmesi için üç iyilik yapması gerektiğini söyler. Mino bir kuşa yuvasını bulmasında yardım eder, yağmurdan kaçan bir tavşana yapraklardan çatı yapar ve düşen bir elmanın kurtlu çekirdeğini toprağa ekip yeni bir ağaç olmasına yardım eder. Üç iyilik tamamlandığında Mino'nun fırçası parlar ve tüm renkler geri döner. Peri, "Gerçek renkler iyilikte saklıdır" der.